Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da Livik haritasında Livik'e yeni gelen FAMAS silahını test ettik. Ve bakalım o FAMAS silahı nasılmış. Bu arada videoya geçmeden önce videomuza bir like atmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler.
Evet, hadi bakalım bir FAMAS Challenge.
M4'ün M4 artı M162 buldum.
Ne? Beni bana verecek mi?
Ne? Ne oğlum? Ne?
Ha. Ve FAMAS'ı buluyoruz. Vallahi FAMAS'ı buluyoruz. Arkadaşlar güzel oldu. İlk girdiğimiz evden FAMAS'ı bulduk. FAMAS Challenge diye geldik.
Bu neymiş öyle?
Evet arkadaşlar, adam var. Kim gördün mü bu arada adam kanka? Şurada.
Böyle bir üçüncü şahıs yok bu arada, onu söyleyeyim.
Şu binada adam, şu binada. Başlıyor mu lan? Ben şu kapıyı bakacağım. Kanka, gördüm adamı bu arada. Bomba mı atıyor?
Böyle bir üçüncü şahıs şekli yok.
Bomba mı attı lan o? Bomba attı.
Attı.
Sismiş.
Oranın çatısında değil mi?
Aynen aynen, gördüm orada.
Ben de orada gördüm az.
Oğlum bu arada arkadaşlar FAMAS 5.56'lık silah kullanıyor. 25 mermi alıyor. Uzatılmışla birlikte 35 mermiye kadar çıkabiliyor. 10 mermi daha artıyor, 35. Bu arada biz onu alırız, bekle.
Cici. Ne?
Ben ona çok güzel bir şey yapacağım şimdi bak.
Headshot'ı var.
Dur bakalım. Headshot'ı var mı? İçeri mi giriyor? Helal lan. Rush.
Başla.
Elimde FAMAS var. Akılları bile alırım.
Bende de M162 var.
Şunları bir alalım da FAMAS hakkında güzelce konuşuruz.
Ama bu tek başınaymış zaten.
Okey. DP'si var. İkinci silah var, DP alayım. Bu arada arkadaşlar ikinci FAMAS'ı bulursak ikinci FAMAS'ı da alacağız. Yunus da bulabilirse Yunus da alır. Evet arkadaşlar, FAMAS hakkında konuşalım. Yakında direkt deliyor geçiyor. Cidden mükemmel bir silah yakında. Ama uzakta tavsiye etmem. Aşırı sekiyor. Eğer ki buna X takarsanız 3x, 4x, 6x takarsanız, 6x takılıyor mu bilmiyorum da.
Yo.
Takılıyor mu?
Takılıyor oğlum, 6x takılıyor da.
İşte
O kadar da sekmiyor ya.
yani bayağı bir sekiyor ama kullanabilirseniz kullanırsınız ama uzakta tavsiye etmiyorum. Ama yakında harbiden delip geçer. Mükemmel bir silah yakında. 25 mermi alıyor. Uzatılmışla birlikte 10 mermi de artıyor ve 30 mermiye kadar çıkabiliyor. Onu da bir söyleyelim. Ses var lan benim arkamda.
Sen mi çaldın lan? Yok.
Ya oğlum aldın ya kili.
Valla mermi değiştirmesi de uzun değil arkadaşlar.
Önümde de adam var.
1,5 saniye. Mermi değiştiriyor. Hop hop hop.
Lan bu bot değilmiş bu.
Ölme dur. Bot taklidi mi yapmış?
Hı hı.
Bak bak bak. Çirkefe bak bak. Nerede o?
Ben düştüm.
Düşeceğim mi?
Düşmedim. Gelebilecek mi?
Nerede ki?
Önümdeki taşta yatıyor.
Bekle. Ben ona şöyle bir şey yapacağım. Mesela işaretle.
Şurada yatıyor.
Tamam. Şimdi ben ona çok güzel bir şey yapacağım. Beklesin o.
Sen daha güzel.
Orada mı hala, emin misin?
Evet yatıyor orada.
Yatıyor. Okey.
Hı hı.
Oğlum. Sana hayatının şokunu yapacağım. Yat aşağı.
Helal.
Yatırdım. Hayatının şokunu yaptım dedim mi? Dedim. Sana hayatının şokunu yapacağım.
Adam şu an şokta gerçekten yani.
Adam harbiden şu an şokta. <laughs> Dedi ki bu adam nereden çıktı? <laughs> Adam harbiden şokta bu arada. Bu da arkadaşlar ben Livik haritasını çok fazla sevmiyorum. Yani. Sen sever misin?
Adamın her şeyini aldım.
Harbiden her şeyini almışsın. 30 tane 7.62 aldım adamdan.
Onlar da benim almadıklarım işte.
<laughs> FAMAS hakkında konuşursak 5.56'lık silah kullanıyor FAMAS.
Kit mit yok.
İyi mi? Yani yakında çok iyi ama uzakta iyi miyiz?
İyi.
He?
Güzel. Bence her şey de güzel.
Yani güzel ama Livik'te kullanılmayacak bir silah ya. Ama aslında Livik'te kullanılır ya. Aynen. Livik yakın mesafeleri, yani Livik haritası küçük olduğu için bu da yakın mesafede güzel olduğu için.
Tam yakın işte.
Kanka 6x atsana ya. Şu arkadaşlar şimdi 6x'i deneyeceğiz.
Ben de buldum FAMAS.
Sen de mi buldun? Okey. Evet, 6x'i deneyeceğiz. Bak az önce ben DP'li kill mi aldım? Onu unuttum ben. FAMAS Challenge ne dedik kardeşim biz? Neyse.
Ya oğlum sen nasıl bir şey?
6x'e bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle ilk başta bir yatarak deneyeceğim.
6'yı 3'e çeker insan. 3'e çeker.
Direkt hiç çekmeyeceğim. Onun avradını.
Sakin ol. Sakin ol. Şunu indirelim aşağı.
Bu ne lan? Aşırı sekiyor cidden. Şimdi 3x'e bir çekip bir bakalım arkadaşlar. Şöyle. Bekle. Yani 3x kullanılır. 4x idare eder ama 6x'i kullanmanızı hayatta tavsiye etmiyorum. Al lan. Al 6x'ini alttan dik. 4x'imi alabilir miyim?
Bu arada arkadaşlar benim Livik haritasında en sevdiğim uzakçı silah ona lan ah bu. Bu işte MK12.
Uzakta M4 kullanacağım. Yakında FAMAS.
Tamam. Ben de bu el var uzakta fam. İkinci faması bulamadık arkadaşlar. Normalde harbiden FAMAS challenge yapacaktık. Değil mi Yunus? Harbiden double FAMAS yapacaktık ama ikimizde de bir tane olsun bari.
Aynen. Adam orada önümde.
Tamam geldim, arkamdayım. Nerede?
Artık uzakta M24 kullanıyorum.
Görebiliyor musun?
Görmüyorum da. Sağdan ses geliyor.
Gördüm. Helal. Ama bu değildi bence. Bu muydu? Bu oradan gelmiş midir? MK12'si var mı?
Bakayım. 6x var alacaksan.
MK12'si varsa bu. Yok oğlum bu değil. Asıl sıkam.
Ama fight vardı burada.
Aa, gördüm lan galiba, dur.
Nerede?
Yok yok tamam.
Burada ileride bir adam vardı. Bu MK12'liyi aldı.
Bu aldın mı MK12'liyi?
Bak.
FAMAS harbiden güzel bir silah. CS'de de vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen.
Önceden CS'de vardı. Bu arada arkadaşlar 5 Şubat'ta oyuna yeni bir güncelleme daha geliyor. Böyle uçabileceksiniz falan. Onu da detaylı bir şekilde çekeceğiz versiyonunu. Power bir şeydi ya. Power bir şeydi arkadaşlar. Tam hatırlamıyorum.
Power Grid miydi?
Ha, öyle bir şeylerdi. Ama şu anda unuttum yani. 5 Şubat'ta geliyor arkadaşlar. Yani 20-25 gün sonra geliyor. Yani siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmem ama bizim çektiğimizde 20-25 gün sonra geliyor. Bir FAMAS daha olsaydı double FAMAS yapacaktık ya. Neyse son 11 kişi kalmış. 17. sezon 19 Ocak'ta başlayacak. Yani biz bu videoyu çektiğimizden kaç gün sonra başlayacak? 4-5 gün sonra başlayacak. Ve 4-5 gün sonra başlayacak ve 17. sezondan itibaren artık 2 vs 2, 2 vs 4, 1 vs 4, One Man Squad maçlarımız falan başlayacak ve güzel olacak arkadaşlar her şey. Burada Livik'te habire hareketli olmanız lazım cidden. Yani
Bende M24 var mesela şu an uzakta M24 kullanıyorum.
nereden ne zaman mermi yiyeceğiniz belli olmuyor cidden, değil mi? Allah aynen.
8x varsa alırım.
Yok 8x'im 6x'im var ya. Sabahtan beri geziyoruz harbiden adam yok ya.
Evet.
Kaç kilim var lan benim de? Bende 12 2 var.
Bu niye böyle? Bunun rengi niye böyle ya?
Neyin?
Sende değişik mi bunun rengi?
Yok. Evet, bakın arkadaşlar FAMAS şu şekil.
14'ü.
Cidden güzel bir silah. Böyle hangi eklentiler takılıyor? Uzatılmış takılıyor. Bir de namlu kuyruğu takılıyor. Ama kompansatör de takabilirsiniz buna. Sekmesini azaltmak için.
Burada MK12 var, alacağım mı?
Alırım.
MK12 arkadaşlar Livik'te çok can yakar ve benim en sevdiğim yani uzakçı silah Kar M24 bir yana da en sevdiğim harbiden uzakçı silahlardan ya. Kar ve M24'ten daha çok seviyorum diyebilirim yani.
Gel şu alalım.
Aynen gel. Bir ya şu yakıt bidonu da alalım. Heh. Abi ben manyak korktum. Bu arada arkadaşlar 5 Şubat'ta gelecek güncelleme için bilgilendirme gelecek.
Eğleniyoruz.
Çok güzel bir güncelleme bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Artık yani güncelleme yapmasınlar, şu hileleri kaldırsınlar yeter benim için ya. Ama yani güncellemeler de ara ara olur.
Kaldırdılar oğlum.
Yani güzel oluyor. Evet. Motor var. Bu arada arkadaşlar çok video deneyimimiz oldu ama FAMAS bir türlü çıkmıyor cidden. Çok zor çıkan bir silah. Ama bir çıktım mı da 4-5 tane çıkıyor. Yani tam anlam veremedik. Çıkıyor mu çıkmıyor mu, değil mi? Bir çıktım mı 4-5 tane çıkıyor.
Harbi.
Bazenleri de hiç çıkmıyor. Anlayamadık yani.
Adamlar nerede?
Vallahi bilmiyorum ki. Yakıtı basıyorum kanka. Basam basam tamam.
Bas. Burada bir araba durmuş. Drop'un önünde.
Ya onu da yapmazsın ya. Abi drop'un önünde sen ne yapıyorsun ya Yunus? Gel lan kurtar bir ananı satayım. Bitirdi beni ya.
Dur dur. Bir şey olmaz.
Oğlum senin yüzünden öldüm. Evet Yunus'u izliyoruz. Yunus'un yüzünden ben gittim ya.
Onlar alanda değil. Oğlum önüme bakmıyordum ben.
Senin yüzünden ben gittim.
Drop'a bakıyordum.
Önüme bakmıyordum da oğlum. Allah.
Aha.
Bitir onu. Onlar alan dışı bu arada. Bitti. Win.
Oğlum birinci ne?
<laughs> Bu kadar beleşe bir win hayatımda hiç görmedim ben ya. Yemin ediyorum.
<laughs> Ben de görmedim.
Bu nasıl bir windi ya? Çok ilginç bir maç oldu arkadaşlar. Neyse videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza yok. Yani videomuzu beğenmeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.